Bir yaşamın anahtarı anlamlı dopamin kaynakları ile bu hedeflere ulaştığımızda tatmin yaratma sırasında disiplinli bir denge kurmaktır. Bu yüzden şimdi keyif ile zevk arasındaki farkları ve dopamin kaynaklarımızı akıllıca seçmek hakkında konuşmamız gerekiyor. Keyif dikkat yatırımından gelir. Zevk dikkat harcamaktan gelir. Yatırımlar uzun vadelidir. Harcamalar kısa vadelidir. Keyif sürece odaklıdır, zevk ise sonuca. Keyif uzun vadeli bir hedefe doğru ilerlemektir. Zevk, çaba harcamadan bir hedefe ulaşmaktır. Bizim amacımız günlük hayatımızdaki keyfi en üst düzeye çıkarmaktır. Herkesin yapmaya çalıştığı tek şey budur. Ancak çoğu insan dikkat dağıtıcı unsurlara dayanıklı bir bakış açısını kazanmak için dışarı çıkamaz. Bu hedefleri takip ederken tam bu anda ve burada zevk getirebilecek şeylere çok daha bir bakış açısıyla odaklanırlar. Kelimenin tam anlamıyla hayatın anahtarı sadece dışarı çıkmak, odağınızı ve zihninizi genişletmek, daha büyük bir perspektife ulaşmaktır.